Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Adana'dan sesleniyoruz. Sizinle İngilizce günlük konuşma pratikleri ve pratik cümleler öğrenmeye devam ediyoruz. Yine her zamanki gibi geçen derste ne öğrendiklerimizle alakalı videomuz burada. Hatırlamak isterseniz ben de kısaca bir özet geçeceğim. Geçen dersimizde tanıştığımızda konuştuğumuz kimselerin nasıl olduğunu öğrenmek için soracağımız sorulara ve vereceğimiz cevaplara konuşmuştuk, değinmiştik. Hello, how are you? Harikasınız. Hello, how are you? Cümlesiyle başlamıştık konuşmamıza. Eğer iyi hissediyorsa kendini ne diyorduk? Harikasınız. I am fine, thank you demiştik. I am fine, thank you. Peki karşıdaki bize sen nasılsın diye sorduğunda how about you veya how are you diye yine bize nasılsın dedi. Biz de I too am well, thank you diye karşılık vermiştik. Kendimizi iyi hissetmeyebilirdik. I don't feel good demiştik. I don't feel good veya I feel sad, I feel ill, I feel happy, I feel angry gibi farklı sıfatları kullanmıştık. Nasıl hissettiğimizi ifade ederken. Veya işte şöyle böyle diyeceğimiz zaman da ne demiştik? Not bad, so so gibi cümleleri kullanmıştık. Peki bugün neyi göreceğiz? Bugün affedersiniz, buyurun, evet, hayır, peki, tamam ve geçmiş olsun, başınız sağ olsun gibi cümleleri göreceğiz. Birinin dikkatini çekmek istiyorsak eğer, birinin omuzuna dokunduk ve ona bakar mısınız diyeceğimiz zaman kullanacağımız bir kelime var. Excuse me. Birine bir şey soracaksın ve soracağın bu şeyden önce onun dikkatini çekmek, sana baktırmak istiyorsun. Excuse me diyebilirsin. Yine bir yerden geçeceksin ama o yolun müsaadesizliği veya biri sana engel oluyor. Yol açmasını istiyorsun. Excuse me diyebilirsin. Yine excuse me veya bir grup halinde ilerliyorsanız excuse us diyebilirsin. Excuse me. Bu şekilde onun dikkatini çekmek veya bir müsaade istemek için kullanabiliyoruz. Excuse me.
Peki, buyurun kelimesinin karşılığı İngilizce'de çok farklı yerlerde kullanılabiliyor. Mesela eğer bir ortama bir misafirin gelecekse kapıda senden izin istedi, girebilir miyiz diye. Come in diyebilirsin. Buyurun, come in. Veya yine birine bir şey sunacağın zaman sunacağın şeyi almasını isterken here you are. Bir mağazada çalışıyorsun. Mağazada senden istedikleri siparişleri hazırladın ve onlara teslim edeceksin. Here you are, here you are diyebilirsin. Veya birinin sana seslendiğinde excuse me dediği zaman sen yes diye cevap verebilirsin. Bu da buyurun anlamına gelir. Yes, evet demek. No ise hayır. Yes, no, no. Peki, bir olumlu bir durumda sizin kanaatinizi belli edeceğiniz zaman uygun olduğunuzu peki, alright, alright diyorsunuz. Alright, tamam, okay veya yazılışında okay olarak da geçiyor. Yine okay veya alright kullanılabiliyor tamam demek için. Bir hasta arkadaşınızı ziyarete gittiniz ve ona geçmiş olsun demek istiyorsunuz. Get well soon, get well soon, get well soon diye ona geçmiş olsun dileklerinizi iletebilirsiniz. Bir arkadaşınızın veya bir yakınınızın vefat haberini duyduğunuzda da onu size bildiren kişiye veya o cenaze sahibine başınız sağ olsun manasında accept my condolences diyebilirsiniz. Accept my condolences. Accept my condolences. Veya sincere condolences, samimi taziyelerimi diye onlara taziyenizi iletebilirsiniz. Bugünlük de dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Goodbye.